Bugünkü etkinliğimizde de çiftlik hayvanlarımız var. Aç anneciğim azıcık ayaklarını. Evet. Hmm. Anneciğim bak, bunların içinde şimdi neler var? Uh-oh. At var, köpek var, inek var, eşek var. Hav hav köpek. Kedi miyav. İnek mö. At. Eşek. Ai. Kuzu me. Evet, burada da büyükleri var anneciğim bak. Hmm. Annelerini de koyalım. Evet. Silikon kaplarımıza minik hayvanlarımızı koyduk. Ve sensory activity zamanı. Hadi bakalım. Elini almak ister misin anneciğim?
D.
Almak ister misin?
D.
Uh-oh. İnek mi? İnek mi? Hı? Bak bakalım burada ne var? Kedi miyav. Burada ne var? Uh-oh. Köpek hav hav. Dog. Kedi miyav. Kedi miyav. Cat miyav. Kol mö.
D.
Hmm? Donkey.
D.
A, E, A, E. Dur bakayım burada ne varmış? Dur, bir şey gelmiş buraya. Hı. Hı. Biz etkinlik örneğimizi burada size gösterdik. Devamında buzla oynayacak. Buzlar eridikçe o kendi hayvanları taklit ediyor. Kısmen de isimlerini söyleyebiliyor. Bu da size bizden küçük bir örnek olsun. Biz oynamaya devam edelim. Videomuzu burada sonlandıralım.